Olduğum gibi yine bonmetremiz bu aracımızın antifriz derecesinin dayanıklılığını ölçeceğiz şimdi. Burası yedek su depomuz arkadaşlar. Yedek su deposunu yani radyatöre bağlı aynı zamanda. Buradan şu plastik kısmı sıktığımız zaman içindeki antifriz miktarı dolacak ve içinde bulunan derecelere göre, yani şuradan nasıl gösterebiliriz? Şöyle gösterelim. Derecelere var arkadaşlar. Bu derecelere göre ne kadar dayandığını gösteriyor. Yani kaç derece soğukluğa kadar dayandığını gösteren cihaz. Bunun adı bonmetre. Bonmetre de deniliyor. Arkadaşlar bu aynı şekilde bunun değişik şeyleri olabilir. Çeşitleri olabilir. Bizde olan çeşidimiz bu. Böyle bastık arkadaşlar, içine doldu hemen sıvı miktarı. Şimdi göreceğiz arkadaşlar. Bakalım. Şöyle düz tutarsak yanılmamış oluruz. 23. Eksi 23 derece kadar arkadaşlar bizim bu antifrizimiz dayanıklı diyebiliriz. Yani bu şu an bulunduğumuz çevreye ve Türkiye şartlarına göre gayet ideal bir dereceye sahip.
Geçtin mi?
Hı hı.